Tam yeri. Aferin lan. Lan bir daha. Aferin. Bravo. Aferin. Bravo. Var ol. Lan burada tavşanın tam yeri derken kalktı hayvan lan. Aferin. İyi. Aferin. Kısmetini aldın ha.
Alman olur mu ya?
İyi maşallah. Hayırlı uğurlu olsun ha.
Sağ ol abi, sağ ol. Darısı sana inşallah.
O da bu senenin beceni hayvan. Güzel. Güzel keselim. Ondan sonra.
Keselim. Tam atlayacaktım üstüne ha.
Pa.
Vallahi diyorum bak şöyle gördüm yani.
İyi görmüşsün lan.
Baktım ki duruyor.
Ah, kes boynuna da bir tane bıçak. Ekeleri de var burada. O daha becen. Şöyle de kendimi alayım. Ahmet Usta ile beraber. Avcı Ahmet. Evet. Durum böyle dostlarım. Güzel bir av oldu. Gezdik, dolandık. Bir tavşandan sonlandırıyoruz. Fazlasına gerek yok. Zaten kalanlar da gene bizim, gene bizim.
Kısmet.
Herkese aynen kısmet, kısmetinde ne varsa o. Herkese rastgele iyi avlar diyoruz. Kazasız belasız. Hoşça kalın.